Konya mutfağını dünyaya tanıtacak olan Lezzet Festivali GastroFest başladı. Festivalde Türkiye ve dünyanın önemli aşçıları da hünerlerini sergiliyor.
Evde pişirilen, damak çatlatan lezzetler dünyaya açılıyor. Birbirinden güzel lezzetlerin tanıtıldığı ve yarıştığı Konya GastroFest başladı.
Şirketin ilk üretimi. Tebrik ediyorum. Sağ olun. İnşallah.
Orta Asya'dan başlayan yolculuktan Selçuklulara, oradan günümüze yüzyıllardır süren mutfak kültürü, Uluslararası Gastrofest'te lezzet severlerle buluşuyor.
Hakikaten dünyanın hiçbir şehrinde yemek böyle bir kültürle anlatılamaz herhalde. Onun için biz de festivalimizin adını Benim Şehrimde Yemek Bir Medeniyettir sloganıyla gerçekleştiriyoruz.
Türkiye'nin önemli aşçılarının yanı sıra İspanya, İtalya, Hırvatistan ve Brezilya'dan da aşçıların katıldığı Konya GastroFest üç Ekim akşamına kadar sürecek.